Lig Radyo frekanslarında gol yollarına hepiniz bir kez daha hoş geldiniz saygıdeğer dinleyenler. Bu akşam da saat yirmiye kadar sizlerle birlikteyiz. Programın ilk bölümünde sevgili Ertuğrul Dalbastı bizlerle birlikte. Ertuğrul hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ertuğrul, en çok konuşulan konu Kerem Aktürkoğlu ve Fenerbahçe'ye transferi. Bana iki kaynaktan bitti diye böyle haber geldi ama tabii bu işler imza atmadan bitmiyor. Neler söylemek istersin?
Ya abi açıkçası ben Kerem Aktürkoğlu transferine iki açıdan bakacağım. Biri daha genel bir çerçeveden Avrupa'da oynayan Türk oyuncuların e, Türkiye'ye dönmesi kapsamından bakacağım. Diğeri de Kerem Aktürkoğlu ile Fenerbahçe'nin yollarının kesişmesi noktasından bakacağım. İlkiyle e, başlayayım.
Üçüncü olarak bir de sen de Rizelisin, o açıdan da bakabilirsin. <laughs>
<laughs> Peki. E, şöyle, öncelikli olarak benim e, Türk futbolcuların, Avrupa'da oynayan lejyonerlerin Türkiye'ye dönmesiyle ilgili olumsuz düşüncelerim oluşuyor genellikle. Yani bu Orkun Kökçü transferi için de Beşiktaş açısından baktığım zaman başarılı bir transferdi ama e, Türk oyuncuların kariyerinin Türkiye Süper Ligi'ne dönerek sekteye uğradığını düşünüyorum. Özellikle kendini bir şekilde Avrupa'ya atabilmiş, hatta Avrupa'da yetişmiş oyuncuların Türkiye'ye dönmesi bana e, özellikle bizim devamlılığımız açısından hiç mantıklı gelmiyor. Çünkü bizim öncelikli olarak e, elit ligler kapsamına girebilmemiz adına bunun e, sırasıyla aşamaları var. İlki önce yetiştirici lig olursunuz. E, Avrupa'ya futbolcu yetiştiren, ihraç eden bir lig olursunuz. Akabinde de e, yavaş yavaş kendinizi oraya atarsınız. Dolayısıyla hani bu e, Hollandalı elit seviye futbolcuların Hollanda Ligi'nde oynaması ya da İngiliz futbolcuların İngiltere Ligi'nde, Premier Lig'de oynaması gibi bir konu değil. En elit oyuncularımızın Avrupa'da olması gerekiyor ki Kerem Aktürkoğlu da bu isimlerden bir tanesi. Dolayısıyla e, ben Kerem Aktürkoğlu transferinin kendi kariyeri açısından e, çok tutarlı olduğunu düşünmüyorum Fenerbahçe'ye gelmesinin e, bu kapsamdan baktığımızda. Öte yandan hani şöyle de bir durum var. E, son iki bin yirmi yılından beri son beş senede iki yüz otuz üç maça çıkıp yüz sekiz gole katkı veren bir oyuncudan bahsediyoruz. E, Avrupa transfer marketinde hiç mi e, kıymeti olmazdı ya da başka bir kulübe gidemez miydi? Başka bir kulüp böyle bir oyuncuya yatırım yapamaz mıydı ki ben milli takımda verdiği katkıyı da dışarıda bırakıyorum. Yani kırk maça çıkmış, milli takımda da on bir gol iki asistlik de bir katkısı var tabii ki. Tüm bunları değerlendirdiğimiz zaman yani ben Kerem Aktürkoğlu'nu yerinde olsam, tabii bunun hayatta karşılığı nedenle olur. Çünkü işin içerisinde e, maddi düşünce de giriyor. E, buradaki konfor alanı da giriyor ki büyük ihtimalle Türkiye'ye dönmekteki ana motivasyonu da hem maddi hem de e, Türkiye'de futbol oynayan Türk futbolcuların konfor alanına daha bağlı hale gelmesinden de kaynaklı olabilir. Ama ben kendimi Kerem Aktürkoğlu'nun yerine koysam daha gelişim odaklı düşünürdüm diye düşünüyorum. Yani Benfica'dan Bilmiyorum hani kimin ilgisi olabilir?
Sö- şöyle sevgili Ertuğrul Dalbastı ile birlikteyiz.
Evet.
Özellikle Türk oyuncuların gidip bu kadar erken dönmesi konusunda yüzde yüz sana katılıyorum. Sadece orada bir şerhim var, onu söyleyecektim. Sözünü kesmek istemedim. Orkun e, aslında yani evet Türk milli takımında oynayan, Türk pasaportu olan bir oyuncu ama ben Orkun'u biz yetiştirmediğimiz için e, öyle değerlendirmiyorum ama senin dediğin çok doğru ve Benfica'da da aslında çok iyi bir sezon geçirmişken ve Benfica genelde e, bu özellikle de Portekiz Ligi Premier Lig için bir basamakken e, tamamen ben e, para ve dediğin gibi konfor alanı olarak görüyorum Fenerbahçe'ye dönme isteğini. Ama tabii buradaki soru işareti de e, Kerem'in e, Galatasaray'da baskıdan ayrılmışken e, çok daha büyük bir baskıya gelecek olması oluyor.
Ya evet, işte o konfor alanı dediğimiz kavrama da belki sosyal hayatında evet Türk futbolcularla ilgili, hatta Türk teknik direktörlerle ilgili de anlatılır. Yani bir Türk futbolcunun Türkiye'de e, restoranda sıra beklemek zorunda kalmaması, bir e, araba alacağı zaman e, daha ucuza alması falan filan gibi hani farazi şeylerden bahsediyorum. Türkiye'de sosyal hayatında daha iyi e, şartlar altında yaşıyorlar ama dediğimiz gibi kulübünde de bu konfor alanı Fenerbahçe'ye geldiği takdirde kulübünde de bu konfor alanını bulamayacak. E, ilk kapsamı bitireyim. Şimdi dediğim gibi daha iyi bir yeri yere gidemez miydi? Yani bir Sevilla'nın bir ilgisi olamaz mıydı? Ya da atıyorum Real Sociedad'ın bir ilgisi olamaz mıydı? Kerem Aktürkoğlu bunları düşünemez miydi? E şimdi, şimdi bir de milli takım yönü var. Bizim milli takımımızın Euro iki bin yirmi dörtte de e, elemelerde de başarılı olmasındaki benim en temel sebep olarak gördüğüm şey oyuncu grubumuzun Avrupa'da oynayan lejyonerden, lejyonerlerden oluşması ve oranın antrenman disipliniyle milli takıma gelmeleri ve o sürekliliği sağlamaları. E, milli takımda bizim derli toplu bir oyun oynamamızı, fiziksel olarak e, üst düzeye çıkmamızı sağlayan unsur. Çünkü hani biz milli takım olarak bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri yetenekli oyuncu yetiştiriyoruz. Yani top e, ayağına hakim oyuncuyu hep yetiştiriyorduk ama fiziksel anlamda bir türlü oraya getiremediğimiz için biz sıkıntı yaşıyorduk. E şimdi Avrupa'ya oyuncu gönderdiğimiz için oyuncu grubunun fiziksel seviyesi de belli bir noktaya geldi ve milli takım da o kapsamda iyi bir noktaya geldi. E, bu açıdan baktığım zaman Kerem Aktürkoğlu transferi bu açıdan da mantıksız. Şimdi diğer yöne geleyim. E şimdi e, Türkiye Ligi'nde iki ayrı büyük takımla oynamış oyuncu Kerem Aktürkoğlu gelirse sadece o olmayacak. Yani Tümer Metin örneği var. E, geriye dönüyoruz. Tanju Çolak'tan beri var olan bir şey aslında bu yani. Sürekli tartışılan, konuşulan bir kavram aslında hayatımızın da içinde. Ama e, tüm bu oyuncuları yan yana koyduğumuz zaman hiçbiri e, iki ayrı takımın polemiğinde bu kadar önde bayrak taşıyan oyuncu profili değildi. E, Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'la Fenerbahçe'nin gerginlik yaşadığı her noktada o bayrağı taşıyan isimlerden bir tanesiydi. E, Galatasaray'ın yerli oyuncu grubunun önde gelen ve e, tabiri caizse mazur görün, e, o savaşın en önde mücadele verenlerinden bir tanesiydi. Dolayısıyla Fenerbahçe
Evet evet hiçbir fırsatı kaçırmadı kendisi de, haklısın.
E, şimdi Fenerbahçe'ye geleceği zaman dolayısıyla sıfır kredide gelmeyecek. Şimdi Tümer Metin de mesela sıfır kredide gelmemişti ama o krediyi toparlayabilecek kadar e, alanı tanıdı Fenerbahçe. Ama Kerem Aktürkoğlu eksi bir krediyle de gelmiyor. Eksi on krediyle geliyor Fenerbahçe'ye geleceği zaman. E şimdi sosyal medyada yansımalarını da gördüğümüz zaman anlayabiliyoruz. Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye gelebilme ihtimali hiçbir taraftar grubunu memnun etmedi. Galatasaraylıları e, Fenerbahçe'ye gideceği için memnun etmedi. Beşiktaşlıları Kerem Aktürkoğlu'nu Fenerbahçe'ye kaptıkları, kaptırdıkları için memnun etmedi. Fenerbahçelileri de böyle tartışmalı bir ismin gelmesi noktasında tatmin etmiyor. Ha, şunu söyleyebilirim bu arada. Yani şu anlamda Kerem Aktürkoğlu'na kefil olabilirim. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gelip performans da verebilir. İki büyük ihtimalle de verecektir. Kerem Aktürkoğlu'nun bu anlamda bir sürekliliği var. Süper Lig'de de gösterdiği performans ortada, Avrupa'da da gösterdiği performans ortada. Ama e, Kerem de zaten hani kendi karakterini düşündüğümüz zaman da çok fazla o baskı ortamıyla e, mücadele etmekte rahat davranabilen bir isim değil. Zorlanıyor. Galatasaray'da da zorlanmıştı. E, çok dönem Kerem Aktürkoğlu'nun tırnak içerisinde küstüğünü hatırlıyorum ben. E şimdi Fenerbahçe taraftarı da e, böyle şeylere çok e, sabırlı davranan bir taraftar grubu değil. E, camia da öyle değil. Yıllardır şampiyonluk e, elde edememiş, tırnak içerisinde kaynayan bir Fenerbahçe camiası var. Ve Kerem Aktürkoğlu'nun yapacağı e, pas hatasına, kaçıracağı gole belki bir Galatasaray'da gördüğü kadar tahammül edilemeyebilir. Ve bunu düşündüğümüz zaman Kerem'in kariyeri açısından hiç mantıklı bir karar değil. E, böyle değerlendirebilirim aslında, böyle toparlayabilirim.
Ee, bunlara katılıyorum. Bir de tabii olaya şeyden de bakmak lazım. Ee, Fenerbahçe'nin e, de Mourinho'nun e, bir şey istediğini, e, ne derler, e, sol kanat istediğini ısrarla e, biliyorum. Yani bu anlamda Kerem Aktürkoğlu e, ve de Türk milli olması bu, bunlar pozitif e, tarafları ama Fenerbahçe'nin kadrosuna baktığında Ertuğrul, sen sence ilk e, seçenek e, sol ön mü olmalı?
E, bence hayır.
Hı hı.
Bence hayır. Merkeze de takviye gerekiyor Fenerbahçe'de ya da e, şu anda belki sol ve sağ kenarı e, sağ kenarı en azından halledebildi. Sol kenara takviye gerekiyor Fenerbahçe'de. E, bir kaleci gündemi vardı sürekli olarak e, medyayı meşgul eden. O konuda ne derece adımlar atıldı bilmiyorum. Ya artık hani işin ne noktaya geldi Fenerbahçe'nin transfer gündeminde çok fazla algılayabilmiş değilim. Yani iş Kerem Aktürkoğlu'na kadar geldiyse demek ki Fenerbahçe kendi projesine ikna edemeyecek bir noktada e, Avrupa'daki futbolcuları.
diye bir düşünce geçiyor aklımdan. Yani Kerem Aktürkoğlu dediğimiz gibi o konfor alanına Türkiye'ye dönebilme arzusu üzerinden gelebilmesi bir nebze tutar yanı var ama demek ki Fenerbahçe en iyi tercihlerini, birinci tercihlerini ikna edemeyecek bir konuma geldi. Bu da e, şu an Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu kaotizmi bir anlamda anlatıyor diyebilirim.
Aslında işin enteresan tarafı şu, e, dediğim gibi bana iki kaynaktan tamam dendi ama olmayabilir çünkü bitti denilen Uğurcan transferi vardı biliyorsun. Hakan Çalhanoğlu transferi böyle bir e, alevlendi. Hayır, bir de bu kısmı da var. Eğer Fenerbahçe e, bu oyuncu için de böyle alıyor alıyor dendikten sonra alınmazsa bir yandan da e, senin az önce söylediğin hani ikna etme konusunda da veya da bu transferleri bitirme konusunda da ciddi bir zaaf, zafiyet ortaya çıkacak gibi gözüküyor.
Yani görüntü o. Fenerbahçe belli ki dediğim gibi e, listenin birinci sırasındaki isimleri netleştiremediği için, onları getiremediği için o iş Kerem Aktürkoğlu'na kadar geliyor ki Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'nin yüz tane oyunculuk transfer listesi olsa yüzüncü sırada olması gereken bir isimdir. Oyuncu profili olarak söylemiyorum. Uyumluluk açısından o e, doku uyuş, uyuşmazlığının oluşabileceği bir isim olduğu için söylüyorum. Belki de son sırada olacak isimdir. Böyle diyebiliriz aslında.
Tabii ben bildiğimi söyleyeyim. Fenerbahçe'nin aslında maddi olarak enteresan bir şekilde öyle bir rahatlığı yok. Yani Fenerbahçe'de e, benim duyduğum hep kaynak sorunu var. E, herhalde böyle taksitli ya da e, nazının geçeceği oyunculara daha fazla gitmeye çalışıyor. Fenerbahçe Feyenoord'la karşı karşıya gelecek e, sevgili Ertuğrul Dalbastı. E, Ertuğrul şeyin de Feyenoord'un da ciddi eksikleri var. Aslında bir anlamda da bir fırsat. Fenerbahçe Semedo ve Skriniar'ı aldı ve çok büyük bir ihtimal onları da on birde göreceğiz. Sen nasıl görüyorsun bu turu? Çarşamba akşamı ilk maç oynanacak.
Ya e, Feyenoord e, çok iyi bir kamp dönemi de geçirmedi ve onlar da hani bunu hep söylüyoruz, hep ifade ediyoruz. Böyle kulüplerin her sezon yeniden bir yapılandırma süreci oluyor. Dolayısıyla bu noktada bir rakibi yakalamak da çok önemli. E, Fenerbahçe'nin bu turu geçeceğini tahmin etmek istiyorum. Yani Beşiktaş'ta yanıldım. Beşiktaş'ın da geçeceğini düşünüyordum. Öyle bir temennim vardı ama e, orada yanıldım. E, Fenerbahçe'nin de elindeki oyuncu grubu biraz daha hazır Feyenoord'a kıyasla, değil mi? Yani geçtiğimiz sezondan gelen oyuncu sayısı fazla. Yapılan takviyeler belli ölçüde Fenerbahçe'yi en azından Mourinho'nun kendi oyununu oynayabilmesi adına bir şeyler vaat ediyor.
Ya bugün bir on bir çıkartabiliyorsun Fenerbahçe'de.
Doğru.
Yani çok rahatlıkla.
Evet. Evet evet onu kastediyorum. Zaten hani kamp dönemini de Fenerbahçe kötü geçirmedi. Bir yaptığı hazırlık.
Ben özellikle şeyi çok olumlu görüyorum. Benfica gibi, Lazio gibi e, önemli takımlarla oynamasını e, olumlu görüyorum. Yani eksiklerini görmek ve özellikle Şampiyonlar Ligi yönelimesi için böyle takımlarla oynamak çok değerli diye düşünüyorum kendi adıma. Ve bu arada tabii Fenerbahçe bu turu geçerse Nice Benfica e, eşleşmesinde turu geçenle karşı karşıya gelecek.
Yani e, şu tur, şu tur bir geçilsin de Fenerbahçe adına ana hedefim o olması gerekiyor. Ondan sonra zaten gelişmeler de e, beraberinde geldiğinde o turla ilgili de bir e, yeni bir fikir edinilebilir. Ama ilk etapta Fenerbahçe'nin kesinlikle Feyenoord'u geçmesi gerekiyor. En azından e, playoff turunda bir Şampiyonlar Ligi müziğini duyması gerekiyor Fenerbahçe'nin ki bir, bir şeyler e, olgunlaşabilsin.
Net olarak.
Kamp döneminde, e, kamp döneminde de çok e, dediğiniz nokta çok önemli abi. E, El Ittihad maçı, Benfica maçı, Lazio maçı hepsi Fenerbahçe'nin olumlu notlar elde etmesini de sağladı aslında. Evet, zor rakiplerle oynadı Fenerbahçe ama Lazio'yu yendi. Galatasaray Lazio karşısında o kadar rahat bir oyun oynayamadı. Kazanamadı da yani. Her ne kadar iyi bir oyun ortaya koymuş olsa da o bariyeri aşamadı mesela. Fenerbahçe Lazio'yu yenebildi. Bunlar çok önemli şeyler. Daha hazır geliyor Feyenoord karşısına ve Feyenoord da daha önce de söylediğim gibi bence Fenerbahçe adına şanslı bir kura oldu diyebilirim.
Peki Ertuğrul, buradan da e, Galatasaray'a geçelim. Galatasaray, sen de az önce bahsettin, Lazio ile e, karşı karşıya geldi ve e, Osimhen ve e, Leroy Sané'nin imza töreni yapıldı. Yalnız Galatasaray'da şöyle bir şey var. E, ne Leroy Sané, pardon özür dilerim, e, ne Osimhen ne de Icardi hazır değil. E, yani Galatasaray'ın elinde şu an aslında Barış Alper dışında forvet yok gibi gözüküyor. Doğru mu düşünüyorum sence?
Ya Icardi hazır olacak deniyordu. Yani sezona yetiştirilecek deniyordu.
Benim anladığım Eylül'deki milli maç arasından sonra hazır olacak.
Osimhen
Benim duyduklarım bu şekilde. Yoksa ben de senin gibi duyuyordum ama benim duyduğum bu şekilde.
Evet ya, kadroda Morata da var mesela ama Morata da gitmek üzere yani. O, e,
Morata da yokmuş. O da öyle deniyor. Yani benim yine duyduğum hani var ama yok.
ya yani Galatasaray yine bir şekilde Galatasaray da bir ilk on bir çıkarır ve o oyuncularını da yavaş yavaş hazırlayarak getirir de e, yetişmesi lazımdı ya. Bu Osimhen transferinin kapsamında da hani bunu çok sık dillendiriyordum. O kadar gecikmemesi gerekiyordu. Galatasaray'ın halen bir kaleci problemi var. Mesela Lazio maçını e, izledim ben. Galatasaray adına her ne kadar oyun anlamında çok pozitif şeyler çıkmış olmasına rağmen mesela Günay'ın çok yetersiz bir performansı vardı. Yani çok da üzerine de düşülmedi ama e, Galatasaray'ın hakikaten bir kaleci eksiği olduğu ve bunun ivedilikle e, halledilmesi gerektiğini çok ben de çok uzun zamandır söylüyorum. Bu birinci öncelik olması gerekiyordu ya da Osimhen transferiyle ilgili daha geniş kapsama da yayılabilirdi. Belki Eylül ayında tamamlanabilirdi. Bir şeyler yapılabilirdi. Galatasaray öncelikli eksiklerini şu an çok tamamlayabilmiş gibi değil. E, yeni sezona e, Şallai Kaan ikilisiyle başlayacak mesela sağ bekte. Böyle bir durum da söz konusu. Frankowski'yi de gönderdi Galatasaray. E, o parçaların yetişmesi gerekiyor. Çünkü ben e, kendi köşemde de yazdım Osimhen transferini değerlendirdiğim zaman Galatasaray'ın misyonu değişecek bu noktadan sonra. Osimhen gibi bir elit seviye santrafora yetmiş beş seksen milyon euro gibi bedelleri ödeyecek noktadaysa Galatasaray, Galatasaray'ın Avrupa'da bir yeri görmesi gerekiyor. Hazır olması gerekiyor. Bu her e, şarta hazır olması gerekiyor.
E, bu kadro ligi götürür mantığı artık Galatasaray için miadını doldurmuş bir e, cümle olması gerekiyor.
Yani lig için, lig için bu kadar yatırım yapmak anlamsız olur zaten. Katılıyorum sana.
E, ya bu transfer, ya Galatasaray'ın bir borcu var. Okan Buruk'un bir borcu var diyebilirim. Hem taraftara hem e, Türk futboluna hatta yani. Çünkü Osimhen gibi bir oyuncuyu Türkiye Süper Ligi'ne getirebiliyorsak e, bunun arkasındaki isimlerin de Osimhen'e uygun olması, e, kaleci eksiği olmaması ve Şampiyonlar Ligi'nde en azından ilk yirmi dördü görecek bir takım olması gerekiyor Galatasaray'ın. E, lig geliyor. Hani önümüzdeki hafta lig oynanacak. İlk hafta ile beraber başlayacak. Hal böyleyken e, işin bu boyutunun eleştirilmesi gerektiğini kesinlikle düşünüyorum. E, kadro tam olarak hazırlanabilmiş değil Galatasaray'da. Hayır, götürür. Ligde de galibiyet alır. E, ilk periyodu yine bir şekilde geçer. Hep o söylediğimiz bu kadro ligi götürür mantığı üzerinden yine bir şekilde geçer o periyodu ama e, Eylül ayına, Ekim ayına Galatasaray'ın hazır olması gerekiyor. Bu artık bambaşka.
Ya çok net bir, bir kaleci, bir sağ bek, orta sahaya mutlaka bir takviye Galatasaray'ın, sana katılıyorum. Ee, ihtiyaçları Şampiyonlar Ligi için özellikle.
Öyle. E, şimdi dediğimiz gibi üç yıldır ligi götürüyor, evet, ama Avrupa'da bir başarı gelmediği müddetçe Okan Buruk da rahat olmayacaktır. Ya ve oyuncularını hazırlayıp bir oyun mantığı da elde etmek gerekiyor. Çünkü mevcut oyuncu grubunu bir e, formasyona, bir oyun anlayışına da sığdırmak da gerekiyor. Bunun için oyuncuların da en hızlı şekilde hazır olması gerekiyor. O konuda bir biraz biraz yetersiz kalındığı söylenilebilir ama Galatasaray'ın da yani ilk periyotta zorlanacağı bir noktaya da götürmez diye düşünüyorum.
Yok, katılıyorum. Türkiye Ligi için fazla fazla yeter bu kadro. Oradan da Beşiktaş'a geçelim. Az önce dedin ki e, yanıldım Shakhtar Donetsk'e e, geçecekler diye. Orada da Ndidi transferi söz konusu. E, Gedson gitti, yerine Ndidi geldi gibi gözüküyor ve Solskjaer'le devam ettikleri söyleniyor. Bir, Solskjaer'le devam etme e, kararını nasıl değerlendiriyorsun? İkincisi de Beşiktaş'ın kadrosunu e, ligin başlamasına sayılı günler varken nasıl değerlendirirsin?
Yetersiz Beşiktaş'ın şu anki e, sahaya çıkan ilk on bir Shakhtar, iki Shakhtar maçında da Beşiktaş yetersiz görüntü verdi. Yani Arda Turan'ın da burada bir mahareti söz konusu. Beşiktaş çok iyi okumuş. Çok iyi noktada Beşiktaş'ı karşılamış ve e, takımın dinamizmini en iyi şekilde galibiyet alacağı yönüyle değerlendirebilmiş Arda Turan ama Beşiktaş da hiçbir şey gösteremedi Shakhtar'ın her iki maçta da. E, bir sahne var mesela Tammy Abraham'ın e, bu iki maçta da sık sık yaşanan bir görüntüydü aslında. aslında. Tammy Abraham önde basıyor, top tutuyor ama bir türlü o e, üçgenler oluşamıyor, bir türlü o e, sete dönülemiyor. Beşiktaş'ın bu anlamda çok ciddi problemleri var. Her iki kenara da Beşiktaş için takviye gerekiyor. Ya bilmiyorum, yani Gedson e, Ben Gedson'un gitmesini de çok anlamlı bulmadım. Şimdi yarısı e,
Sanıyorum parayı nakit almış Beşiktaş. Herhalde onun cazibesi oldu. Bir de tabii Orkun geldikten sonra e, aslında bu Galatasaray'da da çok görebileceğimiz bir şey. Bütün oyuncular diğerinin aldığı maaşı biliyorlar Ertuğrul ve herhalde o da zam istiyordur diye düşünüyorum.
ya o noktada da ben çünkü şeye inanırım. E, bir verimliliğin sürekliliğinin sağlanmasına inanırım. İyi performans gösteren oyuncunun da düzenli olarak o zammı alması gerektiğine de inanırım. Hani ben bir kulüp yönetsem böyle yapardım. İyi performans gösteren oyuncuya zammı verirdim e, <laughs> gibi farazi bir söylemde bulunarak e, bunu tamamlayayım. E, Gedson Fernandes'in gitmesine de niye gitmesine niye anlamsız bulduğuma gelinirse de e, Gedson zaten kendi altı milyon euroluk harcamasını, şimdi o on altıya çıktı ama ilk noktada altı milyondu. altı milyon euroluk harcamasını zaten geçtiğimiz yıllar içerisinde çıkarttı ve yani yıllar boyunca Gedson Fener Beşiktaş'ta oynayıp bir üç yıl daha bir iki yıl daha oynayıp performans gösterse ve Beşiktaş ondan bir bonservis geliri, geliri elde edemese de Gedson olumsuz bir yatırım olmazdı mesela baktığınız zaman. E şimdi Gedson gitti. E, Ndidi ile takviye edilmeye çalışılıyor ki Ndidi ben e, o seviyede olduğunu da düşünmüyorum. E, Gedson'un verebildiklerini verebileceğini de düşünmüyorum ben Beşiktaş'a. Ama e, merkeze tabii ki bir takviye gerekiyor. Merkeze de bir takviye gerekiyor. Sağ beke de bir takviye gerekiyor. E, solda da Jurasek'in performansı Shakhtar maçları kapsamında çok istenilen şeyi veremedi. Beşiktaş'ın ilacı olur mu sorusu doğdu benim kafamda da. E, Beşiktaş'ın çok ihtiyacı var. Lige de e, hazır olmak adına takviye etmesi gereken çok nokta var. E, ben Solskjaer'in devam etmesini e, anlamlı buldum. Şu açıdan anlamlı buldum. Daha henüz e, istenilen kadro seviyesine gelinmemişken yeni bir teknik adamla lige başlamak çok anlamlı olmazdı e, Solskjaer'i gönderip. En azından Solskjaer'in ligde göstereceği ilk on beş haftalık, ilk on haftalık e, periyodu görmeden bir teknik adamla e, vedalaşmak çok anlamlı olmazdı Beşiktaş adına. Onun için e, bu karar bence mantıklı bir karar. İstenilen takviyeler, gereken takviyeler de yapılırsa e, bir şey çıkacaktır yani bu teknik adam e, önderliğinde, böyle diyebiliriz aslında.
Peki hemen son olarak da Sivasspor'u sorayım. Ee, Sivasspor'u yakından takip ettiğini bildiğim için e, orada da e, Osman Zeki Korkmaz'la Sivasspor e, hazırlanıyor. E, o, o, ligin de başlamasına çok az bir süre kala. E, Sivasspor'da son durum nedir?
E, Sivasspor transferde ciddi takviyeler yapıyor. Her ne kadar geçtiğimiz yıllarda kıyasla daha az e, maddi harcamalarla olsa da Sivasspor'da birinci lige hazır bir kadro kurma çabası var. İyi niyetli de bir çaba var. Ben bu çabayı da takdir ediyorum. Her e, çıktığım yerde de yazdığımda da bunu söylüyorum. Sivasspor'un çok pozitif bir çabası var. E, bir gençleşme e, mantığı var ve geçtiğimiz yıllarda Sivasspor'u, yani ben Sivasspor'u beş yıldır e, değerlendiriyorum ve işin içerisindeyim. Sivasspor'un ilk defa bir e, oyun matematiğini göz önünde bulundurarak, tutarlı bir kadro mühendisini göz önünde bulundurarak transfer yaptığını görüyorum. Yani e, önceki günden, e, geçtiğimiz günlerde Motto Futbol'da bir yayına çıkmıştım. Demiştim ki Sivasspor'un bir denge stoperine ihtiyacı var. E, bu oyun matematiğinin oturması adına. Ertesi gün hemen Okan Erdoğan transfer etti mesela Sivasspor. Okan Erdoğan da birincilik kapsamında en e, bu profile uygun isimlerden bir tanesiydi. Bunun gibi e, bir mantığı olan bir iş var. Ha, e, Sivasspor iddialı olacaktır birincilikte. Hemen e, Süper Lig'e dönüş olur mu bilmiyorum ama Sivasspor'un Süper Lig'de, e, birincilikte iddialı olacağını düşünüyorum. Bu e, projede böyle devam ederse Sivasspor küllerinden doğacaktır bence. E, ama bu işin devam etmesi gerekiyor. Anlayışın devam etmesi gerekiyor.
Ertuğrul, çok teşekkür ederim. Eklemek ya da değinmek istediğin bir konu var mı?
Teşekkür ederim.
Peki, araya gidiyoruz. Aradan sonra buradayız.